Hazır mısın?
Evet.
Uyanık mısın? Zihnin açık mı?
Evet.
Harika. Tamam. Aramızda bir ekran olduğunu hayal etmeni istiyorum. Bu ekrana basit bir şekil yansıtacaksın. Kare gibi ama kare değil. Anladın mı?
Tamam.
Yerleştir bakalım. Şimdi başka bir şekil düşün ve bunu önceki şeklin etrafına yerleştir.
Tamam.
Mükemmel. İşte eğlenceli tarafı. Konsantre ol ve bunu beynimin arkasına yansıt. Tam buraya bak. Zihnini aç ve bana gönder. Tamam, hissetmeye başlıyorum. Bu bir dairenin içindeki bir üçgen.
Hayır.
Değil mi?
Hayır, bir dikdörtgen içinde sekizgen düşünüyordum.
Yalancı.
Tamam, beni yakaladın. <laughs> Çok iyi ya. Rigsby ile benimkini de bildi. Nasıl yaptın bunu?
Aa, daha bir şey değil. Bu gerçek akıl okumaya giriş için ayar anahtarım. Artık tüm özel düşüncelerine ulaşabileceğim.
Aa, evet elbette.
Ben ciddiyim.
Tamam. Şu anda ne düşünüyorum peki?
İyi ki Jane şaka yapıyor ve aslında gerçekten aklımı okuyamıyor diye düşünüyorsun.
Hayır. Şey, tamam, evet, evet ama sandığın sebepten değil.
Ben hangi sebebi sanıyorum?
Seni ilgilendirmez.
Kızarıyorsun.
Gerçekten kızarıyorsun.
Hey, hazırlanın.